Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Seçme sorulara devam ediyoruz. yirmi beşinci seçme sorumuzda beraberiz. Hız ve renk yayınlarından seçtiğimiz güzel bir soru. Şimdi genellikle şu okuyacağım ilk metinde formülasyona gitmeye çalışıyorsun ama mantığını kap, olayı götür. Başlayalım. Özel bir elektrik devresindeki lambaların parlaklığı lamba sayısının karesiyle ters orantılı, devreye verilen elektrik ile doğru orantılı olup tüm lambaların parlaklığı eşittir. Yani gelen elektrik lambalara farklı yansımıyor. Buna da buna da buna da aynı enerji verip parlaklığını eşit tutuyor. Yanda verilen devrede üç volt verilen lambanın parlaklığı P'dir gibi düşünmüş. Peki buna göre yukarıdaki elektrik devresine altı volt elektrik verildiğinde bu devreye altı volt elektrik verildiğinde lampaların her birinin par- parlaklığı kaç tane P olur? P'yi burada bana vermiş. Bak şimdi dikkat edelim. Ezber gitmeyeceğim. Şuradan yorum yapayım. Çünkü dikkat edeceksin. Ezber değil. Lamba ne kadar çok olursa diyelim üç voltu bir lambaya vermek var. üç lambaya vermek var. Parlaklık düşer. Ters orantılı olması buna gelsin. Ama e, lamba sayısının karesiyle demiş. Tek ona dikkat et. Düz mantıktan tek farkı o. Devreye verilen elektrikle doğru orantılıdır. E, herhalde tek lambaya üç volt elektrik vermek başka, altı volt vermek başka, daha parlak olur. Bu mantığı anladım. O zaman ben diyorum ki bir ampul ile üç volt elektrik verdiğimde parlaklık P oluyormuş. bir P. Şimdi bağlantı yapayım. Ampul sayısını hiç karıştırmayayım ilk önce. O zaman bir ampule ben üç değil de altı volt. Şurayı arkadaşlar biraz kötü yapmışım. Düzgün yazayım buraya ben. Ee, ampule kaç? üç volt elektrik vermişti. O sonucu buradan çıkarmıştım. altı volt ne olur? altı volt verirsem aynı ampul değişmemiş. iki katına çıkmış elektrik. O zaman iki katına çıkar. Tamam mı? Güzel. Şimdi bir de bu bağlantıyı yakaladık. Şimdi bir de şunu düşüneceğim. Aynı voltu veriyorum. Tamam. Ama ampul sayısı birden üçe çıkıyor. üç ampulle üç ampule altı volt elektrik verirsem kaç tane çıkar? Ama dikkat et, ampul sayısı parlaklık bölünecek üç ampule. O zaman parlaklık iki P'ydi. üçe bölme. Ne demiştik? Lamba sayısının karesine. üçün karesine doğru orantılıdır. Doğru orantı bölme demektir. dokuz ile dokuza böleceksin ki iki P'lik parlaklığı üç lambaya e, de, e, dağıtasın. Umarım anlaşılmıştır. Orijinal bir soru. E, iki P bölü üç yani kaç P'dir diyor zaten. P orada yazılı. iki bölü dokuz tane P'dir. Cevap Adana. Görüşmek üzere.